Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Yaklaşık iki aydan fazla süre önce başladığımız bir challenge vardı. Bazılarınız belki hatırlar, hoşunuza gitmişti. Neden çekmedik bilmiyorum. Aniden bugün bu challenge aklıma geldi ve dedim ki bugün tekrardan ajana göre koleksiyon challenge'ı çekeceğiz. Bu videoda kendisine özel koleksiyon dizeceğimiz ajanımız Phoenix. Evet, koleksiyonu dizdim, Phoenix'imi aldım, geldim. Yani Breeze de hiç Phoenix'e uygun bir map değil aslında bakarsanız. Yani böyle bu kadar suyun içinde bir alev parçası olmak çok okeymiş gibi gelmiyor bana. Özellikle bazı kaplamaların ben Phoenix'e çok uyumlu olduğunu düşünüyorum.
Hadi hadi hadi.
Mesela ejder seti genel olarak. Gördüğünüz gibi bıçağı da ejder taktım zaten. Bir Frenzy'siyle başlayalım.
Yüz on bir.
Kime?
Arkaya geldi window.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ama yani ne yapsın bu kız ya?
Eline sağlık enti.
Değil mi? Bence de enti. Teşekkür ederim. Ejder'den devam ediyoruz. Bir de bilerek kırmızısını taktım. Yıllardır oynamıyor olabilir miyim bunu? Bence olabilirim.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Evet. Vandal çektiğim el herkes takır tukur öldü, şaka gibi. Bir elde Phantom'un tadına bakalım. Ben arkadaşlar felaketin kalbini de Phoenix'le çok uyduruyorum. Şimdi diyeceksiniz ki sen de ateşi gördüğün her şeyi uydurmuşsun Phoenix'e. E, uyuyor. Var mı hani aksini iddia ettiniz? Hayır, şu set Phoenix'e daha iyi. Ateşi yok. Mesela şey mi diyeceksiniz? Neptün moruk ya. Balıklar falan aynı. Phoenix'in enerjisini veriyor mu diyeceğiz yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı avradını ısırayım. Bakıyormuş bir de oradan bana ya. Yani bizim takım da ne kadar kötü abi. İlk el iki kill aldık.
Bir silkelenin ama.
Başka adam vuramadık ya kaç turdur.
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Alın size. Spike bende.
Bir daha öyle kayarsın. Keşke taramak yerine tıtık tıtığa devam etseydim orada.
Bomba dost. Ben kaçar.
Bence şu an Phoenix'e yakıştığını düşünmediğiniz, aklınıza gelmeyen bir tane set var. Ve şimdi size o seti göstereceğim. Aymondir seti de bence Phoenix'e bayağı yakışıyor. Çünkü şu ucundaki alev detayı gayet okey yani Phoenix temasına. Phoenix'in gücü falan güneşten geliyor mantığından, Gun Body'sinin güneşli olması falan bence Phoenix'le gayet uyumlu olduğunu düşünüyorum bu setinde. Phoenix main'lerin bu oyunda satın alabileceği üç tane set var. Felaketin Kalbi, Ejder Ateşi ve Aymondir seti. Bence bu üç set tamamen Phoenix için.
Ama bu üç sete de sahip olsanız hala silahlarınıza takabileceğiniz eksik parçalar kalıyor maalesef. Bıçağımı değiştirdim. Az önceki el çok bir unlucky'ydi. Ne kimseyi vurabildik ne bir şey yapabildik. Kim ne derse desin benim Phoenix'e en çok yakıştırdığım bıçak bu. Dönüp diyebilirsiniz ki erkek adam yelpaze mi sallar? Bence sallar ve çok da yakışıyor Phoenix'in eline alevli alevli.
Sen ne yaptın ya?
Bu ölü abi, arkamda üç kişi daha var ve üç kişi cross koyduğumuz adam beni öldürdükten sonra nasıl ölebiliyor? Yani hani hiçbirimiz mi sıkamıyoruz? Hadi benim kollarım yok, tamam mı? Diğer iki kişi de de mi yok?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sorunun cevabını gördünüz.
Savaşta hava.
Oh! Yani bu kadar alevli karakter oynayıp üşüyüp hapşırmak da bir garip. Çok yaratıcı bir setten devam ediyoruz. Tabii ki de tekrardan felaketin kalbinin spektresi. Ya ama yakışmıyor mu ya? Vallahi hoşuma gidiyor ya.
Şifacıları gitti.
Ben ona bıçağı atarım.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ne istediğimizi biz de bilmiyoruz ki anasını satayım.
Bariyer
Allah. <laughs> Birden birbirimize bıçak mı çekeceğiz yoksa silahla mı devam edeceğiz bilemedik orada.
Evet. Hadi biraz hareket. Kalk yerine yat.
Dolduruyorum.
Bir canı kaldı lan onun da. Can da çekmedi, eyle kaçtı. İpteki nereden yedi? Hop.
Ah!
Ben öldüm.
Dikkat. Hop yukarı.
Reyna buradaydı. Reyna buradaydı. Reyna buradaydı.
Bir düşman kaldı.
Ya birader sağımdan çıkar mısın? Allah Allah. O zaman benden beklenmeyen bir hamle, atakta operatör arkadaşlar, hazırsanız.
Temizlendi.
Iy diyen, ıy diyen, ıy diyen yoruma dokuz yazsın abi. Reyna için de dokuz yazın. İki tane dokuz atın. Fade buraya E atarsa ve pozisyonum gözükürse short ile adam vurmam zorlaşabilir. Bunu baştan söylüyorum bakın. Bence ben başlangıçta şurada falan durayım. Yakalanırsam E'sine burada yakalanayım, sonra oraya geçerim. Gitme gitme.
Bomba!
Gitme gitme.
Hı. Tamam, burası yardım.
Yardım.
Ben birini kesin öldüreceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bitti gitti.
Ya bu da gerçekten yani girene kadar atmamış o E'sini. Kafama doğru E fırlatıyor oradan. İşte korktuğum buydu. Ama neyse, ben birini alacağım dedim ve aldım.
Ne dersin drone? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Sözümün eriyim. Şimdi de cacımı alacağım. Yine bir <laughs> ejder ateşi parçası.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Of, bu seti ilk aldığımda o kadar hoşuma gidiyordu ki. Şu reload animasyonu falan. Ya ama mesela gerçekten Riot Games sonrasında böyle bu kadar iyi animasyonu olan bir şey getirmedi ya.
Son sayı.
Yani bence şu çok yaratıcı bir animasyon abi. Ne bileyim, ısırıyor böyle, takıyor onu böyle sanki bir parçasıymış gibi sahipleniyor. Ya da Frenzy'si. Baksanıza şu reload animasyonlarına. Çok tatlı abi. Şöyle bir kaplama gelse tekrardan hiç fena olmaz bence ya. Bak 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 nasıl kükrüyor, bak bak nasıl tutuyor takıyor. Çok iyi abi yani. Tamam, oynamaktan sıkıldık bunları. Sekiyor mekiyor diye artık hiç kimse takmıyor, oynamıyor Ejder. Ben gerçekten çok uzun zamandır Ejder görmüyorum kimsede ama
Görüş sağlıyorum. Dikkat edin.
Çekilin yolumdan.
of, wall boost yapmış ya. Bak bu kadar Ejder koleksiyonuna sövdük.
Spike ortada düştü.
Başta çok iyiydi ama artık çok sekiyor, hiç iyi değil falan dedik. Ama Ejder iki sete gelse yani koşa koşa alırız ya bence. Ben alırdım yani. Ne bileyim, o tatlı yani o ejderhaların reload animasyonları, ağzından mermi püskürtmesi alevli alevli güzeldi yani. Bu ejder seti arkadaşlar benim oyuna başlama sebebim. Ben Valorant'ı oynamıyordum. Sonra ejder setini gördüm, dedim ki oha çok iyiymiş.
Bir düşman kaldı.
Bunu oynamalıyım. Böyle başladı yani benim Valorant maceram. O set gelmeseydi ben de yoktum şu an burada. Asıl Phoenix bıçağı budur diyenler. Yakıştı ha eline. Değil mi? Bir gitti yani, yüzükleriyle falan da uydu sanki.
Orada. Pardon bro.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da vursam doksan dörtte S C vurmuşum. İmdat ya.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dikkat.
Helal. Sonunda adam vurdum ya. Yemin ediyorum şu ele sıkışıp kaldım arkadaşlar.
Kazanan alır.
Ne ölüşler yaşadım bir görseniz.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Gerçi belki video koymuşumdur. Sıkılmayın diye bazen öldüğüm yerlere koymuyorum. Diyeceksiniz ki bu da sürekli ölüyor. Bak dört kill almışım, beş kere ölmüşüm mesela, anladın mı?
Hadi eyvallah. Dikkat. Hop yukarı.
Silah aldım. Konseptine uygun değil silahım.
Git başımdan.
İmdat.
B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Silah konsepte uygun değil beyler bayanlar.
Hadi biraz hareket. Bunu ben temizlemem.
O yüzden intihar edeceğim. Çünkü böyle bir şey yapmamalıydım.
Burada. Özgüvenleri çatırdıyor.
Edemedim. Sıkıntı yok. Takım arkadaşlarımızdan birine hediye edelim hemen silahı. Kendi silahımıza geçelim sonra.
Dolduruyorum.
Hepsi burada.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Çek.
Yapma! Ben çok geç kaldım ya. Yavaş yavaş temkinli arkalıyım derken her şey oldu bitti orada ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hareket.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Uf.
Dikkat.
Hadi mesela bir delilik yapalım. Hep birlikte buradan atlayalım, adamlar <coughs> kazandın. Kazansın.
A'da düşman var.
Hadi yürü, atla atla. Hadi lan. Adamsanız atlarsınız lan. Ben giderim. <laughs>
Spike taşıyıcı öldürüldü.
Adamsanız gelin lan.
Hedef devre dışı.
Oğlum şerefiniz yok lan. Gelmediler. Orada bundan konuşuyorlardı. Bir kişi bile gelmedi bende ya.
Bir düşman kaldı.
Merhaba.
F K. Aldım.
Orada beklemiyordum, ödüm koptu.
Oye! Canavar geliyor.
Herkes yer değiştirdi oğlum. Adamlar ataktan bize geliyor.
Kedi. Burası.
Ah!
Bir düşman kaldı.
Allah da seni ne etmişsin ya.
Çıktı gitti mi? Ultim hazır. Hadi biraz hareket.
Çık çık çık. Ya bıçak o kadar ağır ki.
Burası.
Dengesizleştiriyorum. Dolduruyorum.
Ben geri döndüm birader. O da buradan gelecek zaten.
Hop yukarı. Kaptım Spike'ı.
Hadi Allah'a emanet.
Ah, son otuz saniye.
İmdat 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 imdat. Çok korkunç.
Dikkat.
Madem oynamak istiyorsun.
Beşli bela.
Oh, çok korkunç saniyeler yaşadık.
Saldıranlar kazandı.
Koleksiyonu nasıl buldunuz arkadaşlar? Bence Phoenix'in temasıyla, yetenekleriyle uyumlu kaplamalar, setler var ama çok daha güzel parçalar olabilirdi. Çok fazla eşleştirecek şey bulamadım. Bazı silahlarım boşta kaldı. Ona rağmen bence konsept uydu. Bence gayet okey bir şekilde yaptık ama böyle daha yoğun kırmızı kırmızı koleksiyon dizmek güzel olurdu. Bir sonraki ajan hangi ajan olsun? Acaba Phoenix'in tam tersi ateş temasından su temasına mı dönsek? Harbor mu yapsak mesela? Size bırakıyorum. Yorumlarda bekliyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.